Dostlar, 20 Ağustos 2025 baktığımız zaman yan tahtacımız Tera ve geçici kralımız İş Yatırım arkadaşlar. Bugün neler aldı neler sattı biliyorsunuz. İş Yatırım bugün ilk defa, daha doğrusu uzun zamandır ilk defa Bank of America'yı geçti işlem hacminde. Baktığımız zaman Tera'da net alıcı pozisyonu. Peki Tera ne aldı arkadaşlar? Bakın 2 gündür Tera kendi hissesini alıyor. Tera 2.8 milyar TL'lik kendi hissesini almış. Arkasından Vişne Madencilik'ten 779 milyonluk, İsvaç'tan 131 milyonluk ki ikisi de taban oldu diye hatırlıyorum arkadaşlar. Vişne Madencilik'le İsvaç. İsvaç hatta tavan olmadı ama tabana yakındı. Froto'dan 113 milyonluk, Katılım Evi 68 milyon, SMRV 59 milyon, Euroen 55 milyon, Tukaş'tan 55 milyon, Tehol'dan 41 milyon ve Tekno'dan 32 milyonluk alış gerçekleşmiş. Satış olarak baktığımız zaman Ata TB'den 15.3 milyon, Patek'ten 13 milyon, Pegasus'tan 12 milyon, TRG 10 milyon, İşçi YTR'den 8 milyon, Akbank'tan 6 milyon, NT Gaz'dan 6 milyon, Oyak C'den 6 milyon arkadaşlar. Göknar'dan baktığımız zaman 5 milyon ve Tüpraş'tan da 4.8 milyonluk alış gerçekleştirmiş gibi gözüküyor. Hemen iş yatırıma baktığımız zaman iş yatırımı arkadaşlar bakın bugün işlem hacmi oldukça yoğun bir hisseydi. Gerçi net alışta ve net satışta arkadaşlar tam olarak lider değil ama şöyle bakalım, hatta net satışta yanlış hatırlamıyorsam, evet net satışta arkadaşlar yaklaşık olarak da 1.4 milyarlık satışı var gözüküyor. Türk Hava Yolları'ndan 189 milyonluk alış yapmış gözüküyor. Vişne Madencilik'ten 143 milyon, Pegasus'tan 128 milyon, Froto'dan 102 milyon, Coca-Cola'dan 55, Tafa'dan 44, Enka'dan 44, Peker'den 39, Mercan'dan 38, İEHO'dan da 35 milyonluk alış yapmış. İşçi YTR'den 461 milyonluk net satış, bakın arkadaşlar kendi hissesini satmış gibi gözüküyor. Tera'dan 206 milyonluk net satış yapmış arkadaşlar. Bank of America'da Tera'yı satmıştı. Baktığımız zaman arkadaşlar iş yatırımı Tera'yı satmış ama alan kim? Tera'nın kendisi kendi hissesini alıyor. Emlak konuta baktığımızda 155 milyon, Uşak'tan 113 milyonluk alış, Akbank pardon satış arkadaşlar bunlar. Akbank'tan 98 milyonluk satış, Yapı Kredi'den 91 milyonluk satış, Aselsan'dan 78 milyonluk satış, Anadolu Sigorta'dan 71 milyon, Halk Bankası'ndan 65 milyon ve Tüpraş'tan da 60 milyonluk net satışı var gözüküyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. İnşallah bakalım hep beraber neler olacak göreceğiz önümüzdeki günlerde. Biraz karışık seyirler özellikle Bank of America tarafında. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Aşağıda katıl butonundan kanalıma üye olursanız çok memnun olurum. Destek 3 ve üzeri paketini arkadaşlar 31 Ağustos'tan sonra videolarımı izleme şansınız olabilir. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.